Sayfa 8'deyiz arkadaşlar. Soru 1'de ne sormuş? B eksi A diyor. B için bir eşitlik vermiş arkadaşlar. A için de bir eşitlik vermiş. Biz bunları önce bulmamız gerekecek. A'ya baktığımızda 8 eksi bir parantez görüyoruz. O zaman diyoruz ki parantezin içini bir halledelim arkadaşlar. Siz şunu yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Eksi 4 artı 5 geldiğinde 5 eksi 4 yazmanız bir şeyi değiştirmiyor. Bakın şurada 5'in önünde artı var ama burada yok gibi düşünmeyin. Yazılmamış o arkadaşlar. Önemli olan şu 4'ün önündeki eksiği korumak. Çünkü o eksi 4'ü direkt negatif yapıyor. 5 eksi 4 de 1 diyeceğiz arkadaşlar. O zaman biz işlemimizi yeniden düzenlersek 8 eksi 1 gelecek arkadaşlar. Normalde diyebilirsiniz ki hocam parantezi niye koymadınız? 1 pozitif olduğu için arkadaşlar öndeki işaret neyse aynen o kalacak. Çünkü artıyla eksiyi çarptığımızda eksiye dönüşüyor. Artı olsaydı artıyla artıyı çarpmamız artı olacaktı. O zaman demek ki A'yı biz 8 eksi 1'den 7 bulacağız arkadaşlar. A'yı 7 bulduk, unutmayalım. B'ye geldiğimizde B'de arkadaşlar bir çarpma önceliğimiz var. O zaman işlemimizi yaptığımızda 12 geldiğini görüyoruz 4 kere 3'ün. Demek ki eksi 7 artı 12 diyeceğim. Ondan sonra bunu 12'yi başa çekip 7'yi arkaya yazdığımda 5 geldiğini daha net göreceğiz arkadaşlar. O zaman 5'in yerine 7, B'nin yerine 5 yazalım. Eksi diyelim. A kaç bulmuştuk? 7. O zaman 5 eksi 7'den de arkadaşlar cevabımızın eksi 2 geleceğini görürüz. Örnek 2 arkadaşlar bir dizi işlem verilmiş bize. Biz burada önceliklerimizi bir bulmamız lazım. Şu bölme işlemi ve çarpma işleminde sayılar birbirinden ayrılamayacak. O zaman ben arkadaşlar 48'i aynen yazacağım. Sonra eksisini koyacağım. 12 ile 4'ü çarptığımda da arkadaşlar 48 sonucunu bulacağım. Ve nihayet eksi sayı ile artı sayı aynı olduğunda toplamları 0 olacak arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Sonra artı artı diyeyim. 16'yı 4'e böldüğümde yani şöyle yazabilirim. Bunun cevabı da 4 gelecek arkadaşlar. Demek ki şuraya şuraya 4 koyalım. Cevabımız 4 olacak arkadaşlar. Örnek 3, 32 bölü 2. Evet, burada bölmeler, toplamalar var arkadaşlar. Şu bölmeleri bir birleştirelim. Bunların ayrılmayacağını göstermiş oluyorum. İsterseniz parantez bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunlar artık tek parça. 32'yi 2'ye böldüğünüzde yani şöyle yazdığınızda arkadaşlar 32'de kaç tane 2 var? 16 tane 2 var arkadaşlar. Hatta 64'ü de 4'e bölelim arkadaşlar. 64'te 4'te yine 16 defa var arkadaşlar. O zaman biz işlemimizi değiştiriyoruz. Birinci parantezin yerine 16 yazıyorum. Karışmadıklarımı aynen yazıyorum. Sonra ikinci parantezin yerine 16 yazıyorum. Sonra eksi 2 diyorum. Şu eksileri topladığımda eksi 18 oluyorlar arkadaşlar. Aynı işaretleri topluyorum çünkü. 18 eksi 18'den de cevabımız 0 geliyor arkadaşlar. Dördüncü soruda bazı semboller kullanılmış. Bize diyor ki bu sembollerin sayısal değerini bulun diyor arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz?
Eksi 5 var. Eksi sonra eksi 2 var. Ben bunu şöyle yazacağım arkadaşlar. Bakın tanıdığımız bir hale getirelim. Değil mi? Bunu bulacağız. Bu parantezi açmam için şu eksileri çarpacağım. O zaman eksi 5 aynen kalıyor. 2 pozitife dönüşüyor. Bu da arkadaşlar büyükten küçüğü çıkartın 3 geliyor. Ama büyüğün işareti negatif olduğundan ben burayı eksi 3 buluyorum. Şimdi ikincisine geldik arkadaşlar. Şurayı yapalım. Eksi 5 çarpı eksi 2 diyoruz arkadaşlar. Burada işaretlerin çarpımı pozitif ediyor. Cevabımız sayılar çarpılınca pozitif 10 bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Demek ki burayı da biz pozitif 10 yazacağız arkadaşlar. Geriye eksi 5 artı eksi 2 kalıyor. Bu haliyle daha tanıdık arkadaşlar. Parantezi açalım. Eksi ile artı çarpılır. O zaman eksi 5 eksi 2'den cevabımız eksi 7 gelecek arkadaşlar. Demek ki sayılarımız bu değerde. O zaman yeşilin yerine eksi 7 yazıyorum yeşil dairenin yerine. Çarpı diyorum arkadaşlar. Mavi 10'du. Sonra eksi 3 geliyor arkadaşlar. Burada bir karışıklık olmaması için eksi diyorum. Sonra 3'ün eksisini koyuyorum arkadaşlar. Bu durumda şurayı çarparsam eksi 70 buluyorum arkadaşlar. Ve devamında ne olacak? Bu parantezi açmam için eksileri çarpacağım. Artı 3 olacak. Peki burada ne yapacağım? Büyükten küçüğü çıkartırım. Çünkü niye arkadaşlar? Zıt işaretlilerde büyükten küçüğü çıkartıyorum. 67 geldi. Büyüğün işareti negatif olduğu için cevabımın eksi 67 olduğunu söylemem gerekiyor. Örnek 5 arkadaşlar. Burada bir parantez var. Önce tabii ki parantezin içini halledeceğiz. Ama parantezin içine girdiğimde de farklı işlemler görüyorum. O zaman birbirinden ayrılmayacak sayıları işaretliyorum. 16'yı 4'e bölüyorum arkadaşlar. Yani soruyu istersem şöyle de yazabilirim. 16 bölü 4 artı 3 çarpı 2 yazdım arkadaşlar. Burası 4 gelecek arkadaşlar. 3 ile 2'yi de çarptığımda 6 geliyor. Şöyle 8 eksi parantezin içi 10 geldi arkadaşlar. Zaten pozitif olduğu için aynen açabilirsiniz. 8 eksi 10 yazarsınız. Büyük olan 10 arkadaşlar. Küçüğü çıkartın 2 geliyor. Ama büyüğün işareti eksi olduğu için de cevabımız eksi 2 olacak arkadaşlar. A'yı 10 al diyor. B'yi 2 al diyor. Olduğuna göre de bir şey sormuş. Şimdi A ile B'yi biliyorsam arkadaşlar bildiklerimi bir yerine koyayım. Bakın C'yi bilmiyorum. O zaman C eşittir diyorum. A vermiş. A 10 arkadaşlar yazıyorum. Artı. A var yine 10 yazıyorum. Bölü B var 2 yazıyorum. Eksi 6. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada işaretlemem gereken bir işlem var. Şu işlemi yapmam lazım. Onu yapmadan hiçbir şeye devam edemem. Eşittir diyorum. 10 artı 10'u 5'e 10'u 2'ye böldüğümde 5 geliyor arkadaşlar. Eksi 6 diyorum. Pozitifleri topluyorum 15. 6'yı bunlardan çıkarttığımda cevabım pozitif 9 gelecek. Kim 9 geldi arkadaşlar? Biz aslında C'yi 9 bulduk. Şimdi buraya geçtiğimde ise arkadaşlar yeniden C'yi de bulduğum için yerine yazacağım. 9 eksi 9 bölü 3 artı A'yı zaten biliyorum 10. Burada da bu bölme işlemini tekrar birleştiriyorum. O zaman 9'u 3'e böleceğim önce. 9'u 3'e böldüğümüzde, yani şöyle yazdığımızda bunun cevabı 3 geliyor arkadaşlar. O zaman o turuncu yerin yerine sadece 3 yazacağım ve artı 10 olacak. Burada iki tane pozitif sayım var. Toplamları 19 eder. Sonra onlardan 3'ü çıkarttığımda cevabımızın 16 geleceğini göreceğiz. Diyor ki işlemi veriliyor. Tamam, burada bir işlem var. Buna göre boş kutuların içerisine artı, eksi, bölü, çarpı işlemlerden hangi ikisi sırasıyla yazıldığında yukarıdaki eşitlik sağlanır diyor arkadaşlar. Şimdi bakın cevabımız eksi 9 gelmiş arkadaşlar. Burada 9 ile mesela şu 3 ile eksi 6'yı arkadaşlar toplasam ne gelecek? Topladığımda eksi 3 gelir arkadaşlar. Sonra eksi 3 ile 9'u işleme soktuğumda eksi 9 gelmesine imkan yok. Çarpma kullanırsam 3 ile 6'yı çarparsam eksi 18 oluyor arkadaşlar. Bu durumda beni eksi 9'a götürecek sonuç arkadaşlar artı olabilir. O zaman diyorum ki buraya da ben artı yazarsam hallolacak bu iş arkadaşlar. Demek ki bizim işlemlerimiz bir tane çarpı ve bir tane toplama sırasıyla olacak arkadaşlar. Örnek 8 arkadaşlar. Burada A'yı vermiş, B'yi vermiş. Şimdi burada arkadaşlar bakın sadeleştirme falan yapamıyorsunuz. Mecburen üst tarafı yapmanız lazım. Üst tarafı yapmak için de arkadaşlar şurayı çarpmanız gerekiyor. Onu çarptığınızda da 7 artı 8 buluyorsunuz. Sonra aşağı geçelim arkadaşlar. Aşağıda da şu çarpmayı yapmadan hareket edemiyorum. O zaman orayı çarptığımda 6 geliyor. Eksi 1 diyorum arkadaşlar. Bu durumda yukarısı 15 gelirken aşağısı 5 geliyor. 15'i 5'e böldüğümde de cevabımız 3 geliyor. O zaman diyeceğim ki ben aslında A'yı 3 buldum. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada da üstte ayrılmayan, altta ayrılmayan işlemler var. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Yukarıda veya aşağıda ikisinden birinde ya da ikisinde toplamı çıkarma varsa doğrudan sadeleştirme yapamıyoruz. Sayılara dönmesi lazım ya da çarpmaya dönmesi lazım. Önce 15 ile 5'i çarpıyorum arkadaşlar. 75 geliyor. 75 eksi 5 yazıyorum. Aşağı tarafa da 8 çarpı 2 16 eksi 6 geliyor arkadaşlar. Yukarıda 75'ten 5'i çıkarttığımda 70. Aşağıda 16'dan 6'yı çıkarttığımda 10 geliyor. 70'i 10'a böldüğümde de cevabım arkadaşlar 7 çıkmış oluyor mu? Burada bir şey yanlış mı yaptık? 75 eksi 5 dedim. 15 çarpı 5. 5 kere 10 50 75 eksi, tamam. Doğru bulduk. Bizden A ile B'nin toplamını istiyor. Şimdi A artı B, o zaman arkadaşlar A'yı 3 bulduysam B'yi 7 bulduysam toplamda da 10 cevabına ulaşacağım.